Selamlar herkese arkadaşlar. Herkese mutlu pazarlar diliyorum. Sizlere bakış açısı, açısı katacak güzel bir integral sorusu seçtim. Soru acil matematik, A Y T Matematik Soru Bankası'ndan. Haydi gelin soruyu bir okuyup çözelim arkadaşlar. F bir fonksiyon ve sıfır küçük eşittir x küçük eşittir bir için bir eksi fx eşittir f bir eksi x eşitliği sağlanmaktadır. Buna göre sıfırdan bire fx dx integralinin değeri kaçtır diyor. Arkadaşlar bakın şimdi fx hakkında e, şöyle bir fonksiyondur diye bir bilgi vermemiş. Yani doğrusal fonksiyon ya da parabol ya da derecesi hakkında hiçbir bilgi vermediği için kafamıza göre bir fx ax artı b olsun diyemeyiz. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Fx'in ne olduğunu bulmadan soruyu çözmemiz gerekiyor. Soru bana bunu yönlendiriyor. O zaman e, düşünelim bakalım. Bakın ben bu soruyu böyle çözdüm. Belki başka türlü çözenleriniz de vardır. Bakın sıfırdan bire fx dx eşittir dedim. Gene sıfırdan bire fx dx dedim. Neden bunu yaptığımı şimdi açıklayacağım size. Buradan da arkadaşlar yukarıda verdiği denklemden de fx'i çektim. Buradan arkadaşlar fx ne geliyor bakın. Bunu sağ tarafa bunu sol tarafa atarsam bir eksi f bir eksi x geldi. Evet şimdi ne yapacağız? Bak bize sıfırdan bire f'in integrali lazım. O zaman iki tarafta da sıfırdan bire bunların integralini bir alalım bakalım. Fx şuralara dx'lerimizi yazalım. Dx'lerimizi yazdık. Parantezimi aldım. Şimdi bakın burada şu sıfırdan bire fx dx şuna eşit ya. Burada yerine yazacağım. Yazalım arkadaşlar. Hatta yazarken de şöyle yazacağım arkadaşlar. Şu bir ile şunu ayıracağım. Arada eksi olduğu için ayırabiliyordum. Ayıralım bakalım. Sıfırdan bire arkadaşlar bir eksi sıfırdan bire f içinde bir eksi x dx. Şöyle bir şey var. Bana bir eksi x lazım değil de bana x lazım. O yüzden ne yapmam gerekiyor? bir eksi x eşittir u dönüşümü yapıyorum. Eksi dx eşittir du oluyor. O yüzden dx eşittir eksi du'ya eşit geldi. Şimdi bunu gidelim şurada yerine yazalım. Bakın nerede yapayım? Şurada devam ettireyim. Sıfırdan bire arkadaşlar fx dx neye eşit geldi en son olarak? Bakın sıfırdan bire bir. Bunun integralini aldığımda x gelir. Oradan da sınırları koyduğumda bir geldi. Tamam, bunu hallettik. bir eksi sıfırdan bire midir arkadaşlar? Yeni sınırlarımızı tekrardan yazalım. Bakın x gördüğüm yere sıfır yazdığımızda ne geldi? bir geldi. X gördüğüm yere bir yazdığımda da ne geldi? sıfır geldi. Yani yeni sınırlarımız birden sıfıra oldu. F U oldu arkadaşlar. F U D U olmadı. Eksi D U çünkü D X eksi D U'ya eşitti. O yüzden burayı artı yaptım. Şurayı da D U yazdım. Evet, soru bitti mi? Bitmedi. Neden bitmedi? Çünkü bak sınırlar aynı değil. Aynı yapmam gerekiyor. Yani şuradaki sıfırla birin yerini değiştiriyorum. Nasıl değiştiriyorduk arkadaşlar? Bakın şurada tekrardan devam edeyim. Sıfırdan bire fx dx Yukarıda dx yazmamışım. Dx olduğunu biliyorsunuz zaten. Eşittir dedik arkadaşlar. Bir artı demiyorum çünkü sınırları ben değiştirdiğim için artık değiştirince ne oldu? Önüne bir eksi geliyor. Eksi sıfırdan bire u yazmayacağım çünkü biliyorsunuz ki sıfırdan bire fx dx sıfırdan bire fu du'ya eşitti. Yani u gördüğüm yere de x yazıyorum. Fx dx. Atıyorum bunu sol tarafa. iki tane sıfırdan bire, iki tane sıfırdan bire fx dx arkadaşlar. Bakın ne geldi? bir geldi. Bize neyi soruyordu? Bundan bir tanesini soruyordu. Ben iki tanesini buldum. İki tanesi bire eşitse bir tanesi arkadaşlar ne eşittir? Tabii ki de bir bölü iki eşittir. Yani bizim sorumuzun doğru cevabı olan C seçeneğini buluruz. Gerçekten kaliteli bir soruydu. Sınav ayarı bir soruydu diyorum ve bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikte kalın. Hoşça kalın.